Özellikle Anadolu'da uygulanan çok ilginç yöntemler var. Yani fitoterapi eserlerinde çok göremeyeceğiniz bilgiler var. Eğer böyle enteresan gelen bilgilerden paylaşmak isterseniz yoruma yazabilirsiniz. Çünkü ben kendi şahsım adına bu tür bilgiler çok ilgimi çekiyor. Bazılarını modern tıp tam manasıyla açıklayamamış olsa da eskiden büyüklerinden görerek yapılan bazı uygulamalar gerçekten çok etkili olabiliyor. Bunlarla alakalı bir tanesini paylaşmak istedim. Küçükken bizim oralarda it dirseği diye geçer ama arpacık dediğimiz sıkıntı. Özellikle anneler çocuklarında böyle bir sorun gördüğü zaman küpe olur, bir yüzük olur, altın olması kaydıyla bunu arpacık olan bölgeye sürerlerdi ve bu kısa bir zaman sonra geçerdi. Bunu paylaşmak istedim. Eğer bu şekilde enteresan bir tespit, teşhis yöntemi ya da tedaviye yönelik bir ilginizi çeken Anadolu'da uygulanan bir yöntem varsa yorumlara yazarsanız sevinirim.